Şimdi İstanbul Arnavutköy'e gideceğiz. Bir tadilat yapılıyordu. Ancak o yapılan tadilatlarda önlem alınmaması artık bir toplumsal sorun haline geldi. Tadilat yapılan yer bir okul. Okulun çatısında yapılıyor tadilat. Bak bura bir dursun, bir dursun, şu görüntü çok önemli. Okulun çatısında tadilat yapılırken burada bir önlem yok. Öğrenciler de oyun oynuyorlar. Teneffüse çıkmışlar. Allah muhafaza. Buradan kiremit düşebilir. Bir parça düşebilir. Herhangi bir tornavida gibi bir şey düşebilir. İnsan düşebilir. Aşağıda çocuklar var. Böyle bir sorumsuzluk olmaz. Bu sorumsuzlukla ilgili de gereken cezanın verilmesi gerekiyor.
Metrelerce yüksekte çalıştılar. Hiçbir önlem almadan tadilat yaptılar. Olay İstanbul Arnavutköy'de bir ilkokulun çatısında yaşandı. Çatıda yapılan tadilat işlemi yürekleri ağza getirdi. İşçiler okul çatısına güneş paneli döşedi. Ne güvenlik önlemi alındı ne de teneffüse çıkan öğrenciler düşünüldü. Çatıda çalışma yapılırken öğrenciler aşağıda oyun oynadı. Tehlikeli tadilat çalışması ise drone havadan görüntülendi.